Sana gönül bağladım, duygulandım, ağladım. Sana gönül bağladım, duygulandım, ağladım. Çok umutlar bağladım, sakın unutma beni. Çok umutlar bağladım, sakın unutma beni. İçime koydun sızı, çok seviyorum bu kızı. Tokat'ın güzel kızı, sakın unutma beni. Tokat'ın güzel kızı, sakın unutma beni. Gönülden sevdim seni, çok da beğendim seni. Gönülden sevdim seni, çok da beğendim seni. Üzmeyesin sen beni, sakın beni unutma. Üzmeyesin sen beni, sakın beni unutma. İçime koydun sızı, çok seviyorum bu kızı. Tokat'ın güzel kızı, sakın unutma beni. Tokat'ın güzel kızı, sakın unutma beni. Yıllar sonra buldum, çok da mutlu oldum. Yıllar sonra buldum, çok da mutlu oldum. Sana kurban oldum, sakın beni unutma. Sana kurban oldum, sakın beni unutma. İçime koydun sızı, çok seviyorum bu kızı. Tokat'ın güzel kızı, sakın beni unutma. Tokat'ın güzel kızı, sakın beni unutma. Melek gibi güzelsin, benim için özelsin. Melek gibi güzelsin, benim için özelsin. Ayrılırsan üzersin, sakın beni unutma. Ayrılırsan üzersin, sakın beni unutma. İçime koydun sızı, çok seviyorum bu kızı. Tokat'ın güzel kızı, sakın beni unutma. Tokat'ın güzel kızı, sakın beni unutma.
Aklım kaldı hep sende, büyük aşkın var bende. Aklım kaldı hep sende, büyük aşkın var bende. Şeytan tüyü var sende, sakın beni unutma. Şeytan tüyü var sende, sakın beni unutma. İçime koydun sızı, çok seviyorum bu kızı. Tokat'ın güzel kızı, sakın beni unutma. Zile'nin güzel kızı, sakın beni unutma. Almus'un güzel kızı, sakın beni unutma. Artova güzel kızı, sakın beni unutma. Pazarın güzel kızı, sakın beni unutma. Turhal'ın güzel kızı, sakın beni unutma. Yeşil yurt güzel kızı, sakın beni unutma. Erbaa'nın güzel kızı, sakın beni unutma. Sarayın güzel kızı, sakın beni unutma. Niksar'ın güzel kızı, sakın beni unutma. Başçiftlik güzel kızı, sakın beni unutma. Reşadiye güzeli, sakın beni unutma. Reşadiye güzeli, sakın beni unutma. Şu Tokat'ın güzeli, sakın beni unutma. Türkiye'nin güzeli, sakın beni unutma. Türkiye'nin güzeli, sakın beni unutma.